Mineplus SMP sunucusunda zengin olma hayallerimizi gerçekleştirebilecek miyiz göreceğiz. Bir önceki bölümde hatırlarsanız arkadaşlar iki adet farmımız vardı. Farm için bayağı uğraşmıştık bu farmlar için. Fakat bazı sorunlardan dolayı maalesef ki bu base'e veda etmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Bu base'in artık son videosu. Oha! Kelplere bak! Abi farmın 1 saatlik getirisi 500k. Yuh ya! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz üzere yine bizim mineplus SMP sunucusundayız. Ne yapacağız diye soracak olursanız arkadaşlar, bugün gördüğünüz üzere farklı bir taraflardayız. Farklı bir base yapacağız arkadaşlar. Bu base kimseyi almayacağımız gizli bir stash farm base olacak arkadaşlar. Bu base'de gizli gizli şeyler yapacağız. Bakalım neler olacak, neler yapacağız. Arkadaşlar öncelikle neden böyle bir alan kazıyorum bunu açıklayayım hemen. Eski base'imiz arkadaşlar büyük ihtimalle koordinatları patladığı için eşyalarımız eksiliyordu. O sebepten dolayı biz de yeni bir stash yapmayı, ben de daha doğrusu yeni bir stash yapmaya karar verdim. O sebeple arkadaşlar şimdi bu stash'i kazıyorum. Eski base'den de kalma birkaç parça eşyamız vardı. Onları buraya getirdik. Arkadaşlar bu şekilde kazacağız. Bu videoda bu arada iki tane farm olacak. Bir tanesi şeker kamışı farmı, bir tanesi de normal kelp farmı olacak arkadaşlar. İyi seyirler. Şimdi sinematiğe geçelim. Burayı kazımını bir izleyin bakalım. Server'ın en hızlı zengin olma yolunda bizi başarıya ulaştırabilecek en güzel farmlardan biri de kelp farmı. Kelp farmıyla arkadaşlar güzel bir para kasabileceğimizi düşünüyorum şahsen. Şimdi bu kelp farmının yapım aşamasını böyle hızlandırılmış bir şekilde izliyorsunuz arkadaşlar. Ama eğer ki bunun daha yavaşlatılmış bir şeklini istiyorsanız ben bunun için rehber bir video da çekebilirim veya siz gidip yayın geçmişinden de bunun nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ahta dolaşırken gördüğüm bir şey var. Karşıma çıkan konu da burada hiç havai fişek satılmıyor. Bu da benim aklımda bir fikir oluşturdu. Şeker kamışı farmı yaparsam böylelikle sunucuda aslında zengin olabilirim. Bunu anladım ve şeker kamışı farmı yapmaya karar verdim. Şimdi şeker kamışı yapmak için başlayalım bakalım. Alanı kazdığımıza göre artık farma da geçebiliriz.
İki farmı da bitirdikten sonra arkadaşlar artık bu iki farmın da böyle ekmeğini yememiz lazım. Fakat size o iki farmın ekmeğini yemeden önce sizi biriyle tanıştırmak istiyorum. Gördüğünüz üzere şu an karşımda Mr. Zatex'in Axolot'u var.
Label C5 baba kıyıya açıldım konuşma.
Sarı bir Axolot'umuz var arkadaşlar. Ona da güzel bir yer yapacağız. Ama bu bölüm değil. Bu arada burada da birazcık kelplerimiz birikmiş. Bu kelpler de arkadaşlar ben sistemi çalıştırmadım bu arada. Sistemi çalıştır, yani daha doğrusu farmları yaparken toplanmış oradaki. Şimdi bir sistemi bir çalıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir redstone bulayım. Redstone'umu buldum. Şöyle gidelim bir sistemimizi bir çalıştıralım. Şöyle sistemimizi çalıştırdık. Şu sol üstte arkadaşlar bir crafter sistemi yaptım. Onun videosunu kaydını almayı unuttum arkadaşlar. Onu da söylemeyi unutmayayım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi resmen benim bilgisayarımı kastıracak kadar güçlü bir şekilde para kazanıyoruz. Şuna bak, resmen akıyorlar, üzerime doğru geliyorlar yani. Evet, böyle kelpler bizim üzerimize doğru uçuşurken arkadaşlar bu sistemin arka planında neler oluyor? Neler dönüyor bu sistemin arka planında? Şimdi size onları bir göstereyim. Şöyle bir gelelim. Biraz da canımız gitti aslında ya. Şöyle bir, nerede altın elmamız? Aynen, şu altın elmayı bir yiyelim. Tamam mı? Ondan sonra bir göstereyim size. Arkadaşlar burada crafter sistemimiz var. Burada arkada yine aynı şekilde tık yaptık, koyduk redstone'umuzu. Bakın gördüğünüz üzere böyle burada crafter sistemimiz böyle çalışıyor. Kemikleri kemik tozuna çevirip geliyor. Peki bizim kemikler nereden geliyor? Bu burayı böyle doluyor. Altı da işte besliyor arkadaşlar. Anlayacağınız o şekilde oluyor. Şöyle bir yukarı çıkayım. Yukarıda da arkadaşlar buraya spawnerları koydum. Fakat 4 tane spawnerımız olduğu için çok fazla bir şey etki etmiyor. Ama olsun, biz bunu yavaş yavaş çoğaltacağız. Şimdi buraya atıyoruz işte arkadaşlar kemikleri. Order'ı da ben yukarıdan atmayı tercih ediyorum. Yukarıdan atınca daha çok dağılıyor arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Bak order, kemik order'ımız var. Şuradan order'ımı aldım. Tık yaptım. Tamam, bitti. Bu kemikler böyle aşağı iniyor. İşin sonunda arkadaşlar 350k parayı topladık şu farmdan sadece. Böyle bizim elimizdeki order'ımızdaki kemiklerin hepsini kullanmadan. Tabii ki bir sürü kemiğimiz falan kaldı. Şimdi şeker kamışlarını arkadaşlar havai fişeğine dönüştüreceğim. Buradan da bir bakalım ne kadar para gelecek. Güzel bir para yapmayı düşünüyorum yine aynı şekilde. Hızlısından arkadaşlar şöyle havai fişeği dönüştür, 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 dönüştür. Aslında beklediğimden fazla havai fişek geldi ha. Biz bunları böyle bir satalım. Slash sell'den kaç K'dan satarsak bunları olur. 6K'dan mı?
Kaçtan satsak iyi olur ya. Ametist kazma satıyorlarmış lan. 550k'ya. Alınabilir aslında. Çok uygun geldi şu an bana da. Neyse. Neyse. Şöyle bir bakalım başka neler var. Evet şimdi arkadaşlar biz bunları kaçtan satalım? Bence Ahsel 10k mı 12k'dan, aynen 12k'dan yapıştır. Hepsini arkadaşlar 12k'dan yapıştırırsak çok güzel bir para olacaktır bizim için. Bir bakalım bakalım ne kadar para getirecek bize. Tabi 12k'dan alacaklar mı o da önemli. Çünkü 12k'ya belki almayabilirler. Şöyle 12k'dan sat abi. Sat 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 sat. Affetme affetme affetme. Sat abi sat sat sat. Arkadaşlar sonrasındaki süreç her zaman aynı oldu. Kemikleri topla. Bunları kemik tozuna dönüştür. Şalkırla. Bu şalkırladığımız kemik tozlarını alıp yukarıya çıkacağız. Tekrardan sistemin arka tarafından aktaracağız arkadaşlar. Bunu autocrafter'ımız niye olmuyor diye soracak olsanız arkadaşlar, şu an autocrafter'da değil, öbür taraftaki kemiklerimizi yapıyoruz. Autocrafter'da şu an kemik bittiği için bir şey ekleyemiyoruz. Ama bunu bu şekilde gördüğünüz gibi buraların içine böyle koyarak koyarak hızlısından yapacağız arkadaşlar. Bunu da böyle, bunları da çevir abi. Şunları da şu kalan bu tarafa koy. Tamam, burası da full. Şimdi bunları tek tek böyle götürüp arkadakilerin arkasına yerleştireceğim. Bu parayı kasma zamanım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli aynı şeyleri tekrar. İlk kemikleri topla. Kemik tozuna çevir. Şalkırla. Elimizdeki kemikler bitene kadar bunu tekrarlıyorum. Sonra arkadaki yerimize gidip bunları yerli yerine yerleştiriyorum arkadaşlarım. Kalan şalkırları da gördüğünüz gibi böyle hunilerin üzerine koyarak otomatikmen boşaltılmasını sağlıyorum arkadaşlar. Böyle hızlıcana. En azından bizim böyle gidip de tek tek elimizle koymaktansa böyle koymamız daha mantıklı olacaktır. Bir de geldim ne göreyim arkadaşlar, bizim huniler dolmuş. Bu huniler boşalmıyor. Storage sistemimiz sığmıyor. Altımızda bedrock olduğu için daha da aşağı gidemiyoruz. İş başa düşüyor arkadaşlar. Ellerimizle toplayıp toplayıp bu şekilde satacağız. Ondan da yapacak bir şey yok artık. Ve bu şekilde böyle toplayacağız ve slash sell yapıp üzerimizdeyken satıp kurtulacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, birazcık para kastık. Birazcık da vs attık arkadaşlarla.
İyi bir şarj da kastık. Şimdi gördüğünüz üzere en sonki meselemiz bu. Şimdi şöyle sell yapacağız, tamam mı? Tık yaptım. Ne kadar oldu? 507K. Ama bu buradan akmaya devam ediyor. Farm çalışıyor yani. Yani şu an arkadaşlar toplam 507K'mız var. Bir de order falan verdik. Onlarla birlikte şu an 1M'e yakın paramız vardır. Hatta şöyle videodayken bir tane de şeyimizi alalım. Hatta şöyle videodayken bir tane de buradan skeleton spawner'ımızı aldık. Hayırlara vesile olması dileğiyle. Şu an toplam spawner sayımız 9. Ondan sonracığıma bu şekilde şu an burası da böyle kasılıyor. İyi bir para kasacağız gibime geliyor arkadaşlar. Şöyle şunu da fazla varmış. Şöyle at buraya da 41 tane. Tamam. Böyle 507K arkadaşlar. Tertemiz bir paraya ulaştık. Neyse bu dördüncü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. 5. videoda arkadaşlar çok daha büyük bir stash yapmayı, çok daha güzel şeyler yapmayı planlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinizi öpüyorum ve bay bay.